Herkese merhaba. Bu videoda Samsung telefonlarda kişiye özel arama arka planını nasıl ayarlayabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için telefon uygulamasını açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra alt taraftan kişiler sekmesine geçiyoruz. Daha sonra arama arka planını değiştirmek istediğimiz kişiyi seçiyoruz. Genişleyen alanda en sağdaki bilgi butonuna dokunuyoruz. Alt taraftaki bölümde daha fazla seçeneğine tıklıyoruz. Açılan menüde arama arka planını düzenle seçeneğini seçiyoruz. Daha sonra yeni arka planı seçmek için alt taraftaki arka plan butonuna tıklıyoruz. Yeni arka planı telefonda bulunan arka planlardan ya da galeriden seçebilirsiniz. Yüklü arka planları kullanmak için öne çıkan kısmına tıklıyoruz. Bu ekranda istediğiniz arka planı seçerek nasıl gözükeceğini görebilirsiniz. Seçimi yaptıktan sonra alt tarafta bulunan arama arka planı olarak ayarla butonuna tıklıyoruz. Bu sayede seçtiğimiz kişinin arama arka planını değiştirmiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.